Bu dersimizde HTML'de başlık etiketleri nedir ve ne amaçla kullanılır ona bakacağız. İlk başta bir HTML dosyası oluşturmamız gerek. Şöyle headertags.html diye bir dosya oluşturalım. Tabii şuraya nokta koymadık. Şimdi sayfaya HTML yapısını düzgün bir şekilde eklememiz için HTML yazdığımızda karşımıza HTML5 diye bir seçenek çıkıyor. Eğer işte bu özelliği kullanırsak HTML sayfa yapısına uygun bir sayfa yapısı oluşturacağını söylüyor. Enter'ladığımızda gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde HTML sayfa yapısına uygun bir dosya oluştu. Şimdi işlemlere başlamadan önce yapacağımız değişiklikleri canlı bir şekilde takip etmek için Live Server kullanacağız. Tıkladığımızda dosyamız tarayıcıda canlı bir şekilde açılacak. Şunu da küçülttük. Şimdi işlemlerimize başlayabiliriz. Şuraya H yazdığımızda karşımıza başlık etiketleri için kullanabileceğimiz 6 tane H etiketi olduğunu söylüyor. Biz H1'den başlayalım. Başlık 1 yazdığımızda ve kaydettiğimizde karşımıza çıkan yazıyı görüyorsunuz. Bu normal bir yazıdan font size ve font kalınlığı daha büyük bir içerik oluştu. Bunun özelliklerini görmek için geliştirici aracı kullanacağız. İnceleye bastığımızda şurada body'nin içindeki H1'i seçiyoruz. Özelliklerine baktığımızda yazı büyüklüğü, font size 32 piksel ve font kalınlığı 700 olduğunu görüyoruz. Bunu normal bir içerikten farkını görmek için etiket kullanmadan başlık 1 yazalım. Bunu kaydettiğimizde bakın normal bir şekilde, yani etiket kullanmadan oluşan içerik şurada üstte oluştu. H1 etiketi kullandığımızda da altta oluşan içeriği görüyorsunuz. Yazı boyutu ve yazı kalınlığı arasındaki farkı kendiniz görüyorsunuz. Bunu silelim. Şimdi farkı gördüğümüze göre diğer etiketleri kullanmaya başlayabiliriz. H2 için de aynı şekilde başlık 1 diye bir içerik oluşturduk. Bakın altta başlık 1, hatta şöyle başlık 2 diyelim farkı daha rahat görmek için. Başlık 2, yani H2 ile H2 etiketleri kullanarak oluşturduğumuz başlık 2 içeriğinin font size'ı H1 etiketiyle oluşturulan içerikten daha küçük. Fakat font kalınlığı olarak herhangi bir şey değişmemiş. Bunun özelliklerine bakalım. Font size'ı H2 ile oluşturulan içeriğin font size'ı 24 pikselmiş fakat font kalınlığı 700, yani aynı. H1 ile de gördüğünüz gibi 32 piksel font size'ı, 700 ile font kalınlığı. Bir de diğer içeriklere bakalım. Şöyle H3 diyelim. Buna da başlık 3 diyelim. Bakın gördüğünüz gibi bu da H2 ile oluşturulan içerikten daha küçük bir font size'e sahip. Şöyle H4 diyelim. Başlık 4. Hatta şu 5, 6 kopyaladık. Şunları da değiştirelim etiket isimlerini. Kaydettiğimizde bakın. H1 ile başladık, H6'ya kadar içerik oluşturduk. Başlık 1, başlık 2, başlık 3, 4, 5, 6 diye. Ama dikkat ederseniz H1 ile oluşturulan etiketten H6'ya kadar olan içeriklerin yazı boyutu gitgide küçülüyor. Yani anlayacağınız gibi ana başlık kullanmak istiyorsak bir sayfada ana başlık yapacağımız zaman H1 etiketini kullanmamız bize fayda sağlayacaktır. Veya alt başlık kullanmak istediğimiz zaman H2, H3, H4, H5 ve H6 etiketlerini kullanabiliriz.
Şimdi diyeceksiniz ki başka bir etiket kullanarak bu H etiketleri gibi font size'ı H1 ile eşit ve font kalınlığı H etiketleriyle eşit bir içerik oluşturabilir miyim? Tabii ki oluşturabiliriz. Ancak burada şöyle bir fark ortaya çıkıyor. Bir web sayfası yaptığınızı düşünelim. İnsanların web sayfanıza, web sitenize ulaşması için SEO özelliği de çok önemli. Eğer doğru etiketleri doğru içerikle kullanmazsak insanların web sitemize, web sayfasına ulaşma ihtimali düşecek. Bunun için başlık etiketleri yerine başka bir etiket kullanarak CSS özellikleri verip bu özelliklere aynısına ulaşmak çok da mantıklı değil. Bunu şöyle bir farkla görebiliriz. Şöyle W3Schools'u açtık. Sayfayı büyüttüm. Bakın gördüğünüz gibi şurada ana başlık için muhtemelen H1 etiketi kullanmış. Bunun için bir alt başlık olarak H2 etiketi kullanmış. H2 etiketi içinde oluşturduğu içerik içinde bir alt başlık olarak H3 veya H4 kullanmış veya H5. Hiç önemli değil. Ama bu başlıkları başka bir etiketle oluşturup CSS özellikleriyle font size'ını, font kalınlığını büyütürsek insanların bizim web sitemize, web sayfasına ulaşma ihtimali düşecek. Yani SEO özelliği, SEO optimizasyonu için bir eksi bizim H etiketlerini kullanmamamız ya da daha doğrusu doğru etiketleri doğru yerde kullanmamamız. O yüzden eğer başlık oluşturacaksak bunu H etiketleriyle yapmamız bizim için çok daha sağlıklı olacak. Yani şurada şöyle göstereyim. Bir alt satıra geçtik. BR etiketini kullandık. Şimdi BR etiketi ne diye soracaksanız BR etiketi de yeni oluşturacağımız bir içerik için alt satıra geçmemizi sağlıyor. Biz iki tane kullandığımıza göre iki alt satıra geçtik. Şöyle az önce anlattığım gibi H1 ile ana başlık, H2 alt başlık, mesela şöyle H3'te ikinci alt başlık diyelim. Yani H2'nin bir alt başlığı olarak. Bakın şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir içerik oluşturduk. Altına bir yazı yazdık mesela. Bundan sonra da yeni bir açıklama ekleyeceğiz. H2'yi kullandık. Bir alt başlık. Yeni bir şey anlatacağız. Bunun içine yine bir açıklama eklediğimizi düşünelim. Sonra da H3'ü yazdık. Veya H4'ü yazdık. Hiç önemli değil. Bu da bunun H2'nin yeni bir alt başlığı olarak kullanılacak. Yani bunu SEO özelliği için yapıyoruz. Yoksa dediğim gibi yani P etiketi kullanıp da paragraf etiketi veya başka bir etiket kullanıp da bu özelliklere ulaşabiliriz ama dediğim gibi SEO özelliği için, SEO optimizasyonu için eksi olacaktır. Şimdi bu dersimizde H etiketlerinden bahsettik. H etiketlerinin öneminden ve nasıl kullanılacağından bahsettik. Diğer dersimizde ise paragraf etiketini nasıl kullanacağımızdan bahsedelim.